Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Sizlere bugün hani bir işe girersiniz ama sonuçlanmaz, sürekli işiniz bağlanır, bir yerde beklersiniz. Bunların düzelmesi için gerekli olan bir işlem anlatıyorum. Bu yapacağımız işlem dediğim gibi üzerinizdeki bütün sıkıntı problemleri kaldırıp işlerinizin hızlı bir şekilde ilerlemesini sağlayacak olan bir işlem. Nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı ekran görüntüsü alıp bilgisayarınızdan çıktı alıp aldığınız çıktıyı da evinizin etrafında bir yere gömüyorsunuz, toprağa. Ama bu işlemi yapmadan önce bana Ercüment Hocam Instagram kanalından yazın. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye sizlere bir ücretsiz yıldızname bakımı yapalım. Bu sorun problemin nereden geldiğini bir bulalım. Ona göre sizlere güzel yol gösterelim. Ercüment Hocam Instagram kanalından bana yazın. Sizlere ücretsiz olarak orada yardımcı olacağım. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere insanlara güzel görünmeniz için yapılacak olan bir işlem hazırlıyorum. Nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi, anne isminizi yazıyorsunuz ve daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp bir bilgisayardan çıktısını alıyorsunuz ve bu kağıdı evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 gün içinde bu güzel olumlu sonucu göreceksinizdir. Ama bunu yapmadan önce bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşın. Ercüment Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazın. Sizlere bir ücretsiz yıldızname bakımı yapalım. Sorunun problemin nereden geldiğini çözelim. Ona göre ayrıntılı bir şekilde işleminize yardımcı olurum. Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşıyorsunuz kardeşlerim. Allah'a emanet olun.